Manita yaptım burayı unuttun.
Tamam, videonun başı direkt bu olsun bence.
<laughs>
Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar. Ben Ceyhun. Uzun zamandan beri yokum. Arkamda neler söylediniz? DM kutularında abi artık video at diyen insanlar artık mesaj atmamaya başladı. Çünkü benden umudu kestiler galiba. Kusura bakmayın, minik bir araya girdim. Bundan 2-3 yıl önce Twitch yayınları açıyordum ve artık yayınlara geri döndüm. Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri akşam saat 8-9 gibi yayındayım. Hatta bugün de akşam saat 8'de yayınımız var. Ve o yapacağım yayında da chat çizimimi yönetecek ve onu YouTube videosu da yapabilirim. Hepinizi bekliyorum. Link açıklamada ve yorumda vardır. Instagram'dan bir şey sordum size. Arkadaşlar ne yapayım ne edeyim, böyle fikirleriniz var mı diye. Bir tanesi şey yazmış. Video atmayana fikir yok falan yazmış. Diğeri de yazmış ki neden evlendim? Şimdi Instagram'dan beni takip edenler bilir. Ben evlenme teklifi ettim kız arkadaşıma. Sağ olsun kabul etti. <laughs> Şimdi kendisi de şu an burada. Öncelikle ona bir selam vermek istiyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhabalar.
Kahve içebiliyor muyuz?
Kendisini ilk kez kahve iç. Şu an biz arkadaşlar bir yandan görüntülü konuşuyoruz ama sessiz sadece size koyacağız. Çünkü ikimiz de evde böyle yayılarak oturup kahve içiyoruz yani. Şimdi ben bayağıdan beri video atmadığımı biliyorsunuz. Tamam, biraz Instagram'da falan böyle video attım, Reels'lar vesaire bir şeyler. Fakat YouTube'a pek bir şey yapamadım. Gerçi Instagram'a da çok fazla bir şey yapamadım da. Tam olarak bir düzen oturtma aşamasındaydım. Ben de gerçekten çok fazla konuşmak istiyorum. Çünkü sizi çok özledim ve artık da ne kadar inanırsınız bilmiyorum ama ben kendime inanıyorum artık. Sosyal medya, gerek Instagram gerek de YouTube'a devam edeceğim dostlar. O yüzden fikirleriniz, tavsiyeleriniz ve benzeri şeyler varsa kesin yorumlara yazın. Şimdi gelelim konumuza. Bu çocuk çocukluğunuzdan beri izlediğiniz, benim sizle, sizin de benle büyüdüğünüz kişi olan ben evlenme teklifi ettim. Senin neyine oğlum? Evlenme teklifi etmek, bir ilişki yapmak, ilişkiyi yaşamak, bu raddeye gelmek ve nasıl evlenme teklifi ettim? Zeynep'le biz 2,5 yıldan beri sevgiliyiz ve ben de hani okulu bitirdim, işe başladım falan, kendimce belirli bir düzen oluşturdum ve artık hani neden hep beraber olmuyoruz ki düşüncesiyle böyle bir karar aldım ve daha sonrasında da ona, belki Instagram'da takip edenler bilir, ufak bir çizgi roman hazırladım ve bu çizgi romanın hikayesi işte birbirimize anlatıyor falan böyle. Sözde o prenses, ben de o dönemdeki bir ressamım. O çizgi romanın en sonunda da ona evlenme teklifi ettiğim bir kare var. Ve aynı esnada da ben de ona evlenme teklifi ediyorum. Böyle bir hikaye aslında. Daha sonrasında da böyle biraz duygusal anlar yaşandı ve kabul etti hanımefendi. Bu arada videoya çok rastgele girdik. Yani bir anda işte ses kaydı falan açtık. Ben de tam olarak ne konuşacağımı hiç düşünmedim. Ve Zeynep şu an hiçbir şey bilmiyor. Ne konuşacağını, ne anlatacağını. Yani o yüzden direkt mikrofonu sana uzatıyorum ve diyorum ki anlat bir şeyler. <laughs> İşte.
Bir şey soracağım. Bu çizgisel vlog mu olacak? Nasıl bir şey olacak? Biz bayağı podcast yapıyoruz.
Bu şu an çizgisel vlog. Ben bir yandan anlatılan şeyleri çizeceğim gibi düşün. Ama biraz podcast gibi de. Tam böyle hikayeli değil.
İzledik herhalde çizgisel vloglarını.
<laughs> Arkadaşlar Zeynep bu arada benim takipçim.
Biz yeni gelmedik.
<laughs> Sen anlatsana o hikayeyi ufaktan.
Kardeşim sıkı takipçindi. Küçüklüğünden beri izliyordu. Ben de tabii görüyordum.
Abo kardeşinin ablasıyla sevgili olan YouTuber mı?
<laughs> Kardeşinin ablası. Bir daha al orayı.
Abo kardeşinin ablasıyla sevgili olan YouTuber mı?
Ay, kardeşin ablasıyla değil, takipçinin ablasıyla.
Abo kardeş...
Abo.
<laughs>
Ondan sonra işte görüyorum, ediyorum falan. Aa diyorum ne tatlı çocuk falan. Benim de önüme düşüyor arada. Tabii bu yıllar yıllar önce, hani 2,5 senesinin de öncesinde 4-5 senesi rahat var. Sonra işte Twitch yayınlarım falan, işte 3 sene önce diyelim ona, Twitch yayınlarına falan çok denk geliyordum. İşte kardeşimle izliyordum. Ya diyorum tatlı çocuk falan. Hatta bir gün şey oldu. Instagram'da böyle işte yazanların Instagram'larına bakıyorsun falan, yorumluyorsun. Ben de kardeşime dedim yazsana benimkini falan, yazdı. Girdin baktın, kaydırdın. Güzel bir arkadaşımızmış deyip direkt kapattın. Orada biraz kırılmıştım.
Ne yapsaydım şimdi o yayında yani?
<clears throat>
Hani wow, ne bu güzellik ya, ben buna yürüyeyim mi?
Yapacaksın. Benim çizimle alakam yok bir kere. İşte ben takip ediyorum falan böyle tabii. Arada fotoğraflarını beğeniyorum böyle. 3-4 tane arka arkaya beğeneyim ki hani dikkatini çeksin. Yok. Beyefendiden tık yok. Beğeniyorum. Fotoğraf kalmıyor. Geri çekiyorum. Tekrar bir şeyler yapıyorum. Yok. Yani görmüyor ya da takmıyor. Böyle bir yaz gecesi balkonda oturuyorum kuzenimle beraber. Gece böyle 11-12 falan. <laughs> Instagram'da da Ceyhun soru cevap yapıyor. Birisi sormuş. Sevgilin var mı? O da yazmış işte yok. Ben de o an tutamadım kendimi. Bir şeyler oldu. Cevap verme, yanıtlama gerekliliği hissettim ve o üzgün emojiler var ya, onlardan ifade bıraktım işte, üzgün emoji. Sonra tabii ama cevap falan beklemiyorum. Zaten aylardır uğraşmışım, beğenmişim, bir şeyler yapmışım. Dönmüyor. Buna da cevap vermez diye düşündüm. Ki verdi. İşte oradan bir.
Şimdi ben burada çok ufak bir araya gireceğim. Şimdi sen bana aylardır DM'den yazsaydın belki bir şeyler hadi olurdu. Sen gidip benim fotoğrafımı beğeniyorsun diyelim 3-5 kez.
Yani sen buna alışıksın yani. Kızlar hep senin bu şekilde fotoğrafını beğeniyor.
<laughs> Hayır.
Ben bundan bunu anlarım. O gece bayağı konuştuk sabah yani. 4'e 5'e kadar konuşmuşuzdur.
Evet, bayağı konuştuk.
Öyle işte sonra buluşmalar, görüşmeler falan. Öyle buralara kadar geldik.
Yani ben bu arada ilk başta gerçekten hani çok şaşırmıştım şimdi. Hani bir şey yazdı, ben de ona geri dönüt verdim. Daha sonra baktım hani yürüyor da yani ne kadar Allah Allah dedim ya. Şaşırıyorum ve ben o günün yani konuşurken Zeynep'le kuzenlerim vardı benim de. Anneme falan Zeynep'in fotoğrafını direkt gösterip şey demiştim. Anne bak gelinin diye böyle. Direkt göstermiştim.
Manifest.
Ha evet gerçekten.
7 7 7.
<laughs> Şimdi hani bu evlilik olayı ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada, yok işte tanışma etme isteme o bu şu falan filan, onu biraz yaşayarak göreceğiz yani. Açıkçası benim için hayatımda önemli bir adım ve hani bunları sizin de bence bilmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten yıllardan beri hep beraber bir şeyler yapıyoruz. Siz de bir şeyler paylaştım. Böyle bir gelişmeyi de benim adıma sizin de bilmeniz açıkçası ben istedim biraz da. Ve ufak da bir Zeynep'le de sizi tanıştırmak istedim. Öyle bir güzel oldu yani.
Video çekeceğim bu arada ve devam etmek gerçekten çok istiyorum.
Aynen, her videoda bunu söylüyorum.
<laughs> Bazen böyle ben depresyona girip girip çıkıyorum falan. Bunun sebebi de gerçekten YouTube'la alakalı da bir şey. Yani sosyal medyadan uzak kalmak ve içerik üretmemek bende gerçekten depresyon yaptığını ben fark ettim. Çünkü neden? 8. sınıftan beri yapıyorsun. Her hafta video çıkartıyorsun. Her hafta bir şey yapıyorsun. Sonra işin oluyor, bir şey oluyor falan. Birkaç ay video çekemiyorsun. Şimdi dostlar bu evlenme teklifi olayını ufak bir sizlere bahsettim. Zaten detaylı izlemek isteyenler Instagram'dan izleyebilir. Arkadaşlar ben geliyorum. Fikirleriniz varsa bunları da hani yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlar. Bir sonraki çizgisel vlogda görüşmek üzere. İkimiz aynı anda bay bay diyeceğiz, tamam mı?
Ama bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Bu arada podcast yapsak dinler misiniz? Ciddiyim.
<laughs> Ben bana soruyor zannettim bir anda, biliyor musun?
Çünkü bizim yok yok, sana sormuyorum. Çünkü bizim bir süredir böyle bir planımız var yani bir senedir falan düşündüğümüz bir şey, ismi falan, ismi, cismi, konusu falan her şey belli ama geriye sadece yapmak kaldı ama dinler misiniz bilmiyorum. Eğer ilginizi çekerse böyle bir şey de yapabiliriz.
Vallahi yorumlara yazın. Benim hevesim var. Böyle bir ittirici bir güç de lazım bence. Tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki çizgisel vlogda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.